Merhaba arkadaşlar, bu videoyla da karşınızdayım. Hatırlarsanız en son hayatta kalanlar düz alan yapmıştık. Çok garip bir bug'la. Ve şimdi ikinci bölüme devam ediyoruz. Buradan yapraklar dökülmüş. Biliyorsunuz ağaç falan yok. İlk önce yaratıcı yapıp sonra hayatta kalma yapmıştım. O yüzden bazı eşyalar kalmıştı üstünde. Şu fidanlar olmasaydı ne yapardım ya. En son çatıda kalmıştık. Çatıdan devam ettik arkadaşlar. Çatıda durmuştuk. Aha! Tam yanından geçerken büyüdü be. Arkadaşlar ama normal yani meşe odunu fidanı vermesi beni üzdü. Çünkü ben yani akasya ağacıyla genellikle huş odununu severim. Akasya ile huşu severim ben. Huş yani güzeldir. Beyaz. Akasyanın rengi de güzel. Başka var mı ağaç? Burada yapraklar dökülmüş. Kaç fidan oldu? 14. Elmayı da neyi alayım? Şöyle alayım. Aa, şurada elma var. Bunu da ne oldu ya? Kendiliğinden kırıldı, anlamadım ne olduğunu. Bu arada arkadaşlar ses geliyor olabilir biraz fazla. Bilmiyorum ben de nereden geliyor. Bir tane daha büyümüş burada. <clears throat> Bunları da alayım ben. Şurada da büyümüş. Abi her dakika büyüyorsunuz be. Yetişemiyorum artık. Bunları ben bir çevireyim. Bayağı bir çıkar. Bu huş mu? Bilmiyorum. Galiba aynen. İstek daha çıkacak gibi. Kaç? Yok artık. Bayağı çıkmış. 1, 2, 3, 3,5 stek çıkmış. Vay. Bayağı çıkmış. Bu arada önceki bölümde karakterini görmeyen olursa baksınlar. Ben karakterimi değiştiriyorum yani. Bayağı skin var. Skin'i de yeni keşfettim. Aslında güzel ama biraz kötü bile olabilir. Neyse, başka büyüyen var mı? Her dakika büyüyorlar. Ben evin çatısından yine bakayım. Burada var. Niye toplamadım? Neyse, bunları da toplayayım.
Bir can yok abi. Atladım ve düştüm be. Çok saçma oldu bu arada. Şunu da kırayım. Kazmanın canı gitsin biraz ya. İki elmam var. Bana korktum ya yeter görünce. Neden bilmiyorum gerçekten. Burada şey var. Elma atılmıyor. Burada hiçbir şey yapmamışız. Bunları at gitsin abi. Yok. Bunları alacağım ben. Abi ben bunun 37'sini nasıl atacağım? Ha tamam. Biraz da gitmedi galiba. Neyse. Bunlar da pişsin. Buraya bu şeyi de atalım. Hemen pişsin. Düz alanda da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten madene de inilmiyor. Aa, sarmaşıklı olmuş. Madene de inilmiyor gösterdiğim gibi. Bir önceki bölümde şuradan gösterdim yani. Madene inmek isterseniz katman kayasında dolaşabilirsiniz. Çok kötü ya. Ne arıyor şimdi oldu ya? Çok garip. Ben burayı maden yapacağım arkadaşlar. Çok, o kadar güzel bir maden ki. Yani çok güzel bir maden yapmışlar arkadaşlar. Şöyle topraklarımı da harcayayım. Hiçbir işime yaramaz. Her yerden toplayabilirim. Taş toplamak da imkansız. Ben bu taşları ne yapacağım ya? Taş da ekemiyoruz. Taş ekmek ne alaka? Anlamadım. Neyse. Burayı şöyle yapacağım. Çok güzel oldu. Şimdi de şey yapayım. Bu niye sarmaşıklı oldu acaba? Neyse güzel. Bu ağaçların hepsi bir anda büyüsü aslında burası ormana dönüşüyor da. Ben büyüdüğümü topluyorum yani. Bu arada bir tane daha büyümüş. Etrafta da hayvanlar var. Onlara hiç bulaşmıyorum. Yemeğim var aslında ama biraz toplasam iyi olur gibi.
Koyun da bayağı var ama yatağım çok birinci bölümde direkt yapmıştım. Sonra tekrar şunları koydum. Bir ağaç daha büyümüş. Çok da abi çınar ağacı büyümüş. Vay be. Bende hangi yiyecekler var? 2 elma, 3 biftek, 4 tavuk eti. Hepsi pişmiş. Elimde pişiremem zaten. Güzel, bir de pişmiş domuz et var. Bu arada arkadaşlar birinci bölümde duymayanlar olursa bu demir kapı şu kapıdan nerede o, nerede, nerede, nerede? Şu. Bakın. Böyle oluyor. Nedeni ben de yok artık ya. Şunu alayım. Bakın balta öyle kırılıyor. Yani balta çok güçlü derseniz alın size. Çok güçlü kazma yani. Neyse şu ağaçları da toplayayım. Çınar ağacı da büyüdü abi. Akşam mı oluyor? Akşam oluyor. Ben eve gideyim. Bunlar zaten bir yere kaçtığı yok. Bayağı hızlı büyüyorlar ya. İskelet falan da kesemiyorum. Aslında ilk bölümden yatak yapmasaydık iyiydi. Neden? Çünkü yatak yapınca akşam zombilerle dövüşme fırsatı olmadı. Buradan da bayağı alalım. 3 stek fırında da bayağı var. Neredeyse 4 steğim var abi. Baltanın canı da azalmış. Ben yatayım. Evet arkadaşlar, bu arada bizi dışarıda başlatıyor. Ben bunu seviyorum çünkü kapısını açıp dışarı çıkmama hiç gerek kalmıyor. Bu da benim sevdiğim bir şey yani. Daha önce Minecraft'ta da denemiştim bunu. Bu arada bu dünyada ben Game Mode'dan birkaç eşya daha alırım. Çünkü yani taş sıkıntım olacak benim. Aslında taş makinesi de yapabilirim buraya. Yani Game Mode'dan şey alıp taş makinesi yapsam iyi olur. Becerebilir miyim bilmiyorum. Bir de bu sürümde olur mu onu da bilmiyorum. Bunu da yanlış koymuşuz bu arada. Doğru, doğru koymuşuz. Sen niye böylesin? Altına kıracağım. Burası böyle kalacak. Yeşillenen varsa onları kıracağım. Bunu niye buraya yaptın? Ha, bak karıştırıyorsunuz abi.
Karışıklığa sebep oluyorsunuz. Bunları da toplayacağım. Bayağı bir var. Yani. Burada bir çınar ağacı vardı, büyümüş. Aha burada. Bayağı büyümüş. Bunları da toplayayım. Çok güzel. Çınar ağaçları çok güzel. Büyük oluyorlar. Bayağı odun toplayabilirim. Şunu da alayım. Odun odundur abi. Odunun da sınırlı. Bu fidanlar yani bana yeter mi bilmiyorum. Yaprakları gerekirse kıracağım. Şimdi çok ihtiyacım yok. Fidanın da zaten bayağı çıkıyor. Ağaçtan odununu aldım mı fidanlar düştüğü için topluyorum yani. Zaten Gmod'dan 64 taneyle Survival'a girince neyse, onu almaya gerek yok. Bayağı bir oldu. Güzel. Şuna da toplayayım. Elma düşmüş. Fidan da düşmüş. Elma yiyeyim bir tane. Bir elma geldi, bir elma. Neyse oradakileri almayacağım. Gerekirse alırım yani. Yani çok sıkıntım yok. Zaten bayağı bir 64'lüğüm var. Şunlardan da sürekli fidan düşüp duruyor. Düşmüyor. Bayağı düşüyorlar gerçekten. Hızlı hızlı düşüyorlar. Aa, inek. İnek. Neden domuz kesmiyorum acaba? Nerede? İnekleri seviyorum. Daha çok seviyorum yani. Bu ineklerden deri çıkıyor. Sen de iki de çıktın kanka. Headshot attın. Bir de fena. Ben de 3 deri oldu. Ayakkabı yapacağım kanka. Var mı inek? Burada tavuk var çok ileride. Burada tavuk var biraz ileride. Abi elmalar düşüp duruyor. Koyun. Bunu da aldım. Bayağı ağaç büyümüş. Ben bunları da ekeceğim. Evin etrafını ekeceğim. Evin etrafı görülmesin diye bunların hepsi büyüyünce şey olsun bunlar. Gereksizleri belki toplarım. Şöyle şöyle. Bayağı da ağaç büyümüş. Buraya da biraz dikelim.
Çok güzel. Evimin etrafı ormana dönecek yakında. Bunları da şöyle. Akşam mı oluyor? Güneş ne taraftaydı? İnek. <clears throat> İnek de inek. Keserim abi ben seni. Headshot. Yapamadım abi. Neredesin? Elinde sonunda duracaksın. Tamam. Çok iyi. Crafting'e gidelim hemen. Ne yapıyorsunuz kanka? Evimi bile zor buldum ya. Gerçekten zor buldum onu. Ayakkabı yapayım. Ayakkabımı giydim. Devam edelim. Peki şu elmayı yiyeyim mi? Kıyamadım ya. Ben buraya niye ağaç diktim Allah aşkına? Burayı bozuyor ama neyse dursun. Gözü acaba bu tahtaları koyduğum için mi burası ağaç oldu? Hiç bilmiyorum. Şu elmayı yiyeceğim ama. Güzel. Ne arkadaş? Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Pardon, bay bay.